Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün derin dondurucularda saklamak için pizza yapıyoruz. Çeşit çeşit pizzaları hazırlayıp derin dondurucuya atalım. Canınız pizza çektiği zaman hemen buzlu buzlu çıkartıp hiç beklemeden pişirelim. Dakikalar içerisinde sıcacık taptaze pizzalarınız hazır olacaktır. Zaten birçok yerde bu şekilde yapılıyor ve satılıyor. Bu da derin dondurucudan çıkartıp pişirmiş olduğumuz pizzamız gerçekten nefis oldu. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Yoğurma kabımıza 3 su bardağı ılık su ekliyorum. Üzerine 1 tatlı kaşığı toz şeker ilave ediyoruz. Bir bütün yumurta ekleyelim. Üzerine bir paket kuru maya ekliyorum. 4-5 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ilave ediyoruz. Maya ve yumurta içerisinde dağılana kadar biraz çırpıyoruz. Daha sonra un ilavesi yapıyorum. Yaklaşık 8 su bardağı kadar un ekliyorum. Unun üzerine de 2 tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Ve spatula ile şöyle biraz karıştırıyorum. Orta sertlikte bir hamur yoğurmalıyız. Spatulayı içerisinden çıkartıyorum ve elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuzu toparladıktan sonra elime bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum. Hem elimdeki hamur parçalarının gitmesi için hem de yoğurduğumuz hamur kabını yağlıyoruz ki hamurumuz mayalandıktan sonra güzel bir şekilde kabımızdan ayrılsın. Bu şekilde katlaya katlaya yoğurma işlemine devam ediyoruz. Hamurun kıvamını da görüyorsunuz. Orta sertlikte bir hamur yoğurduk. Hamurumuzu bu şekilde toparladıktan sonra üzerine bir streç film ile örtüyoruz ve ılık bir ortamda yarım saat kadar hamurumuzu mayalandıralım. Hamurumuz bir kenarda mayalanırken biz de üzerine sürmek için sosumuzu hazırlayalım. Bir büyük kase rendelenmiş domates. Üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ekleyelim. 3-4 yemek kaşığı da zeytinyağı ilave ediyoruz. 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı tuz ve 1 tatlı kaşığı dolusu da kekik ekleyelim.
Ve bütün malzemeleri blenderdan geçiriyoruz. Tamamen pürüzsüz ve koyu kıvamlı bir hal alması için. Evet, sosumuzun kıvamını görüyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde sosumuz hazırdır. Pizzamız için kullanacağımız malzemeler de bunlardır. Sucuk, sosis, mantar ve mısır kullanıyoruz. Zeytin ve biber. Hamurumuz da çok güzel bir şekilde mayalanmış ve kabımızdan taşmış. Hemen hamurumuzun havasını alarak toparlıyoruz. Tezgahıma un serpiyorum ve hamuru tezgahın üzerine alıyoruz. Bu şekilde tezgahın üzerinde hamurun havasını alarak hamurumuzu şöyle bir toparlıyoruz ve hamurumuzu bezelere ayırıyoruz. 3 tane büyük boy pizza ve diğerlerinde küçük boy olacak şekilde bezeler yapıyorum. Yani 3 tanesini portakal büyüklüğünde olacak şekilde ayarlıyoruz. Bezelerimizin büyüklüğü bu şekilde, standart bir ekmek hamuru büyüklüğünde. Diğer bezelerimizi de küçük olacak şekilde ayarlıyorum. Bütün bezeleri bu şekilde hazırlayalım ve un serptiğim bir tepsinin içerisine alıyorum. Bezeleri koyarken aralıklı olacak şekilde koyuyorum. Mayalı bir hamur olduğu için kabarıp birbirine yapışmasını istemiyoruz. Hamurların kurumaması için de üzerine temiz bir örtü örtüyoruz ve bir kenara alıyorum. Tezgahımı unlayarak bezelerimizi pasta tabağı büyüklüğünde açalım. Boyutları tamamen size kalmış. Hamurlarınızı ne kadar büyük veya küçük tutarsanız pizzaların büyüklüğünü de o şekilde ayarlayabilirsiniz. Evet, bütün hamurlarımı bu şekilde açtım ve fırın tepsisinin içerisine bir tane yağlı kağıt yerleştirdim. Üzerinde bolca mısır unu ile unlayalım. Daha sonra hazırlamış olduğumuz hamurları tepsimizin içerisine ikişer tane olacak şekilde yerleştiriyorum. Tepsinize sığdırabildiğiniz kadar koyabilirsiniz. Daha küçük yaparsanız hamurlarınızı 4 tane de koyabilirsiniz. Hemen hazırlamış olduğumuz sosu hamurların üzerine istediğiniz kadar sürebilirsiniz. Bol soslu seviyorsanız sosunu daha bol tutabilirsiniz tabii ki.
Daha sonra üzerine dilediğiniz malzemeleri ekleyebilirsiniz. Üzerine bolca kaşar peyniri ekliyorum. Pizza hazırlarken eriyen her tür peyniri kullanabilirsiniz. Peynir miktarı ve peynir çeşidi tamamen size kalmış. Ben kaşar peyniriyle hazırlıyorum. Elinizde eritme peynirler varsa onlardan da koyabilirsiniz. Üzerine yine birazcık haşlanmış mısır ekleyelim. Pizzanızı hazırlarken kullanacağınız malzemelerin çeşitliliği tamamen size kalmış. Sucuklu, sosisli, salamlı, hatta sebzeli veya ton balıklı olarak da hazırlayabilirsiniz. Gerçekten çok pratik oluyor. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Özellikle çocuklarınız okuldan geldiğinde veya aniden dışarıdan geldiğinizde hemen buzluktan çıkartıp çözülmesini hiç beklemeden buzlu buzlu olacak şekilde fırınınızı ısıtıp fırınınıza sürebilirsiniz. Yani fırınınıza atabilirsiniz. Çabucak dakikalar içerisinde pizzalarınız pişmiş oluyor. Hem kurtarıcı hem de çok lezzetli oluyor gerçekten. O bildiğimiz çok ünlü zincir marketlerde de bu şekilde yapılıp satılıyor. Ben bizzat gördüm ve şahit oldum. Üstelik sizin evde yaptığınız her zaman çok daha güzeli ve çok daha lezzetlisi oluyor. Evet, pizzalarımız hazırdır. Derin dondurucularda yaklaşık 3-4 saat boyunca donduruyoruz. Evet, bütün pizzalarımızı dondurduk ve şimdi çıkarttım. Şimdi pizzalarımızı tek tek streç filme saracağız. Bu şekilde çeşit çeşit pizzalar hazırladık. Streç filme sararak bu şekilde tek tek paketleyelim. Hem pratik hem de kullanması çok daha kolay oluyor bu şekilde hazırladığınız zaman. Bu işlemi yaparken biraz hızlı olalım ki hamurlarımız çözülmeden hızlı bir şekilde paketleyerek derin dondurucumuza tekrar kaldıralım. Hiç beklemeden 230 derece fırında buzlu buzlu olacak şekilde pişirebilirsiniz. Nefis pizzalarımız hazırdır. Bol bol yapıp derin dondurucuya atın arkadaşlar. Eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım lütfen. Deneyecek olanlara kolay gelsin.